Ben keşfetmedim. Hatta bana anlattıkları zaman da şeyi, kurgusunu çözemedim. Bir hocam dedi ki Star Wars'ta dedi Saga var dedi. Araştırdım ama bulamadım. Senin soyadın da Çağ dedi. O yüzden Caga yapalım onu dedi. Ondan sonra öyle söyleyince Cagatalks diye kaldı. Ama insanlar çok sevdi. Çok böyle beğendiler, destek oldular. Şimdi Cagatalks'un bir hedefi var. Biliyor musun? Ne olacak?
Nedir Mustafa'cığım?
Ne olacak biliyor musun? Ee, tüm tüm Türkiye'de herkesin konuşmak istediği bir platform haline getireceğim onu.
Neydi?
Bütün öğrencilere, bütün iş yaşamına, bütün sosyal hayattaki bütün insanlara ulaşabileceğimiz bir platform haline getireceğim. Orada insanlar tecrübelerini, fikirlerini paylaşacaklar ve ilham olacaklar insanlara. Ondan sonra biz ülkemizin gelişimine çok büyük bir katkı sağlamış olacağız. Yani asıl amaç sosyal paylaşım. Kesinlikle ve kesinlikle bireysel çıkarların ötesinde herkes bu alanda faaliyet gösterecek ve inanılmaz derecede çok büyük bir aile olacağız. Ben buna kesinlikle inanıyorum. Bunun enerjisi de hepimizde var. Sadece şunu biliyorum, ben değil, biz varız.
Harikasın Mustafa. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.